Bugün yapılacak baskın bir seçimde AKP'nin kazanma şansı neredeyse tükenmiş durumda. Bunu herkes dile getiriyor. Muhalefet liderleri bunu dile getiriyor. Hatta AKP'ye yakınlığıyla bilinen Cemal Enginyurt bile Milliyetçi Hareket Partisi'nden biliyorsunuz kendisi ihraç edildi. AKP ve MHP'nin yani Cumhur İttifakı'nın %50 oy almasının imkansız olduğunu dile getiriyor ve parlamenter sisteme geri dönmelerini istiyor. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun masasına bir anket getirilmiş. Yön Eylem Araştırma Şirketi tarafından yapılan bu ankete göre seçimde Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti'nin yer aldığı Millet İttifakı yükselirken Cumhur İttifakı'nda bir düşüş söz konusu. Öte yandan Ekrem İmamoğlu ile Cumhurbaşkanı Erdoğan birbirine rakip olursa Ekrem İmamoğlu fark atıyor. Daha önce yapılan başka bir ankette ise Mansur Yavaş'ın Erdoğan'a fark atacağı gözüküyordu. Yani öyle bir noktaya gelmiş ki seçmen artık kim olursa olsun Erdoğan'a fark atacak seviyeye gelmiş. Hatta AKP seçmeninin büyük bir bölümü kararsız seçmenlerden oluşuyor. Kararsız seçmen kitlesinden bahsediyoruz ya, çok yüksek oranda bir kararsız kitlesi var. Sokak röportajlarını izliyorsanız oralarda da çocuklar soruyor işte diyor oyunuzu kime vereceksiniz? İşte diyor AK Parti'ye verdim ama bu sefer kararsızım bilmiyorum. Herkes bu düşüncede işte. Eğer ki muhalefet güçlü, toplumun kabul edebileceği bir aday çıkarırsa AKP'nin artık kazanma şansı yok. Bakın o Yön Eylem Araştırma Şirketi tarafından yapılan anketin sonuçları nasıl? Araştırmaya göre parlamenter sistemi isteyenler %48.1, başkanlık sistemi diyenler %33. AKP'ye destek 2002 seviyesine indi. CHP'nin oyu %27-28 bandına sıkışmış görünüyor. %3 Deva Partisi, %1.3 Gelecek Partisi, %1.3 Saadet Partisi, %11 İYİ Parti, %11.8 HDP, %8.7 MHP, %27.8 Cumhuriyet Halk Partisi, %34.4 ise AKP diyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan seçilmek için gerekli %50 artı 1'in uzağında görünüyor. Erdoğan'a mı İmamoğlu'na mı oy verirsin sorusuna katılımcılar %41.8 ile İmamoğlu derken %41 ile Erdoğan yanıtını vermiş. Yani ikinci turda sonuçlanacak gözüküyor bu seçim. Hangi aday olursa olsun seçim ikinci tura kalacak gözüküyor. Hiçbir aday %50'yi yakalayamıyor. Böylesi bir durumda ise İstanbul seçimlerini hatırlayın.
806 binlik bir fark atılmıştı. O farkın içerisinde bir önceki seçimde Ekrem İmamoğlu'na oy vermeyen kişiler de vardı. Ne dediler? Muhalefetin kazanması için İmamoğlu'na oy vermemiz gerekiyor ve orada AKP'ye büyük bir ders verildi. 806 bin fark atılarak toplumun taleplerine, vatandaşın sıkıntılarına kulak vermedikleri için de bugün yapılacak bir genel seçimde o fark 8 milyona ikinci turda çıkabilir. Hiç kimse yani daralıp gücenmesin. Durum bundan ibaret. Vatandaşın sıkıntısı, gençlerin problemi, üniversiteden mezun olan gençlerin sıkıntıları, emeklilikte yaşa takılanların problemleri hepsini bir kenara koyduğunuz zaman vatandaş artık masallara inanmıyor. Ekranlarda şu yapılmış, bu yapılmış, Kanal İstanbul'a kazma vurulacakmış, Ayasofya açılmış, vatandaşın bunların hiçbir umurunda değil. Vatandaş cebindeki paraya bakıyor, önünü görmek istiyor. Üniversiteden mezun olan genç acaba ben nerede iş bulabileceğim diye düşünüyor. Borçlarımı ben nasıl ödeyeceğim diye düşünüyor. Vatandaşın gündemi bu. Yani 18 yıldır artık vaatle bir yere kadar gittiler. Şunu yapacağız, bunu yapacağız diyerek vatandaşın karşısına çıkamazlar. Ağızlarıyla kuş tutsalar dahi vatandaşı artık ikna edemeyecek görülüyorlar. Ama muhalefete de büyük iş düşüyor. Bakın Sözcü gazetesi yazarı Deniz Zeyrek halkın arasına inmesi gerektiğini söylemiş. Ahmet Davutoğlu iniyor diyor, Meral Akşener iniyor diyor. Ama CHP'den biz kimseyi göremiyoruz diyor. Muharrem İnce dolaşıyor ama o CHP haricinde dolaşıyor. CHP'nin de halkın arasına inmesi lazım. Kılıçdaroğlu'nu geçtiğimiz günlerde dedi ya, bizim en büyük hatamız Edirne'ye gitmemek, Hakkari'ye gitmemek, yapacaklarımızı anlatmamak. Elini kolunu bağlayan yok Sayın Kılıçdaroğlu'nu, gitsin anlatsın. Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidar yaptıkları zaman vatandaşın sıkıntılarını, problemleri nasıl giderecekler anlatsın. Vatandaş artık değişim istiyor. Muhalefetin altın tepside AKP'yi iktidara vermesinden bıktı vatandaş. Bugüne kadar 18-19 yıldır altın tepside muhalefet hediye etti iktidarı yani. Artık bir yere kadar dedi vatandaş. Eğer bu şekilde bu kafayla devam ederse muhalefet bir kez daha AKP'yi iktidar ederler zoraki bir şekilde. Hatırlayın 2015 seçimlerini. Vatandaş koalisyonla yönetilmek isterken ellerine yüzlerine bulaştırdılar. Bir meclis başkanı dahi seçemediler. Türkiye'yi erken seçime mahkum edip AKP'yi tekrar tek başına iktidara getirdiler. Burada kimdi? Muhalefetin hatası çok büyüktü. Bir araya gelip bir meclis başkanı seçselerdi şu an Türkiye çok farklı konumda olabilirdi. Bu kadar da kutuplaşmamış olurdu. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi ile AKP seçmeni bu kadar kutuplaşmamış olurdu.